Merhaba, bugün Nikola Tesla'yı tanıyacağız. Nikola Tesla 10 Temmuz 1856 yılında doğdu. Sırp kökenli Amerikalı mucit, elektrik mühendisi, makine mühendisi ve fütüristtir. Elektrik kaynağı sistemine verdiği katkılarla tanınmaktadır. Avusturya İmparatorluğu'nda doğup büyüyen Tesla, 1870'lerde mühendislik ve fizik alanında ileri bir eğitim aldı. Mekanik osilatörler, jeneratörler, elektriksel deşarj tüpleri ve erken X ışını görüntüleme ile ilgili çeşitli deneyler yaptı. Ayrıca ilk sergilenenlerden biri olan kablosuz kumandalı bir tekne inşa etti. Kalp yetmezliği sebebiyle 7 Ocak 1943'te New York'ta öldü.